Merhabalar, Para Cepte YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu dikkatle ve sonuna dek takip edenlerin kazanabileceği yepyeni bir etkinlik buldum. Süreli etkinlikler. 4 haneli rakamlarla kazandıran etkinlik. Platformun detaylı kullanım videosunu daha önce yayınladık ve dikkatle kullananların sabit gelir elde edebileceğini gördük. Video yorumlarında bizleri yalnız bırakmayan tüm izleyicilerimize özel yepyeni bir etkinliğimiz var. Yorumlara Para Cepte yazıp sonrasına bu platformla ilgili tecrübelerini ekleyen herkesin yorumlarını bir sonraki videoda canlı canlı cevaplayacağım. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve tüm bildirimlerini açmayı unutmayın. Hazırsanız videodayız. Para çekimi konusunda sorun yaşatmayan ender platformlardan birindeyiz. Kendisi ödemeleri kısa sürede yapan ve ilginç temasıyla hem kazandıran hem de dikkat edilmesi gereken noktaları bulunan bir platform. Binomo'dayız. Aşağı ve yukarı yönlü işlemlerle kazanmanın ve aynı şekilde kaybetmenin mümkün olduğu bir uygulama. Kısa bir hatırlatma yapalım. Uygulamayı kullanmak isteyenler öncelikle para ekle bölümünden Binomo'nun belirlediği yöntemlerle güvenli biçimde para yatırabiliyorlar. Öncelikle fon yatırma yöntemini seçin bölümünden ülkenizi seçiyorsunuz. Daha sonra otomatik olarak Popüler isimli bir pencere beliriyor. Burada WebMoney, Hızlı Papara, Mastercard, Payfix, internet bankacılığı ve QR kod ile yatırım yapabiliyorsunuz. Ayrıca banka kartları ve elektronik cüzdan yoluyla da yatırım yapabiliyorsunuz. Bu bölümde de Papara, Payfix, Jeton Wallet ve Binance Pay gibi birçok seçenek bulunuyor. Tabii ki kripto cüzdanlar yoluyla da para yatırma yöntemi var. Bu kısmı da atlamayalım dedim. Zaten platforma üye olur olmaz size tanımlanan demo hesap sayesinde 12.000 liraya kadar işlemi ücretsiz açabiliyorsunuz. Bu hesapla yapacağınız işlemlerde herhangi bir kazanç ya da kaybınız yok. Sadece kendinizi eğitmeniz ve platform hakkında bilgi sahibi olmanız için hesabınıza tanımlanmış demo bir bakiye. Ayrıca demo hesaptaki bakiyeniz bittikçe istediğiniz gibi buradaki ikonu kullanarak yenileyebiliyorsunuz. Binomo'da gerçek bir işlem açabilmek için hemen buradaki oka tıklamanız ve gerçek hesabı seçmeniz gerekiyor. Yatırıma devam et dediğinizde hesabınıza yatırdığınız tutarla dilediğiniz gibi işlem açabiliyorsunuz. Bu arada bir sonraki aşamalara geçmeden önce sizlere bir uyarım olacak. Bu videoda anlatılan ve yapılan işlemler yatırım tavsiyesi değildir. Kendi risk yönetiminizi kendiniz yapmanız gerekir. Kripto varlıklarla yapılan her işlem yüksek seviyede risk içerir.
Yatırımlarınızın bir kısmını ya da tamamını kaybetme riskiniz her zaman vardır. Evet arkadaşlar, işlem açma konusunda kısa bir hatırlatma daha yapacağız. Bu bölüm daha önceki videolarımızı izlemeyen izleyicilerimiz için. Binomo'da hemen bu sayfada üst kısımdan dilediğiniz işlem çiftiyle işlem açabiliyorsunuz. İşlem çiftinizi seçtikten sonra aşağı ya da yukarı yönlü işlem yapmak istediğiniz noktayı belirliyorsunuz. Örneğin hemen bu bölümde yukarı yönlü bir işlem açtım ve belirlenen süre içerisinde bu mum grafiğinin bu sarı çizginin üzerinde kalması gerekecek. Açtığım işlem tutarına göre bir kazanç sağlayacağım. Örneğin ben şu an 12 liralık bir işlem açtım ve eğer kazanırsam 15 lira 60 kuruş kazanacağım. Bu hatırlatmadan sonra hızlıca ana konumuza geçelim. Binomo'da sol menüde turnuvalar isimli bir bölüm göreceksiniz. Hemen bir kez tıklıyoruz. Arkadaşlar, turnuvalara tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi Binomo'ya ait çeşitli etkinliklerin bulunduğu bir pencereyle karşılaştık. Örneğin en üstteki etkinlik, yani Victory. Bir kez tıklıyorum. Arkadaşlar, Binomo'daki hemen her etkinlikte, yani turnuvada birinci sıradan başlayarak belirli kademelerle azalan ödüller göreceksiniz. Örneğin bu turnuvada birinci sırada kazananın ödülü 102.030 lira. İkinci sıradaki kazanan 65.591 lira kazanacak. Aşağıya doğru indiğinizde ödüllerin azaldığını göreceksiniz. Bu turnuvada 40. sıraya kadar ödül var arkadaşlar. Ve 40. sıradaki kazanan 5830 lira kazanacak. Alt kısımda turnuva bilgilerini gösteren bir pencere açılacak. Bu bölüme tıkladığınızda turnuvalarla ilgili tüm şartlar, başlangıç ve bitiş tarihleri, ayrıca katılımcı sayısına kadar tüm bilgileri edinebiliyorsunuz. Örneğin bu turnuvadaki şartlar Gold veya VIP statüsüne sahip yatırımcılar için. Yani bu etkinliğe sadece Gold ve VIP statüsüne sahip yatırımcılar katılabiliyor. Bu etkinlik için özel bir turnuva hesabı gerekiyor ve turnuvayı kazanabilmeniz için turnuva sonunda maksimum bakiyeye ulaşmanız gerekiyor. Yani arkadaşlar, anlayacağınız hali hazırda zaten işlem yapan arkadaşlar için hem işlem yapıp hem de turnuvalara katılarak para kazanabilmeyi sağlayan bir etkinlik. Eğer statünüz Gold ya da VIP değilse hemen bu kısımdaki sarı butona, yani statünüzü yükseltin butonuna tıklayıp açılan sayfadan durumlara tıklayarak statünüzü görebilir ve statünüzü nasıl yükseltebileceğinizi de inceleyebilirsiniz. Örneğin ben şu anda standart statüye sahibim ve bir sonraki statüye geçmem için 5960 liralık yatırım yapmam gerekiyor. Tabii ki Gold ya da VIP statüsüne geçmek istemeyen arkadaşlar standart statüye sahipken de belirli turnuvalara katılabilirler. Tabii ki üst paketlerin avantajları daha fazladır arkadaşlar. Bu neredeyse tüm platformlarda aynıdır. Tekrar ana sayfaya dönelim ve turnuvaları tekrar inceleyelim.
Aşağıya doğru indiğinizde tüm kullanıcılara hitap edebilecek turnuvalar göreceksiniz. Bu turnuvalara da az önce gösterdiğimiz örnekteki gibi katılabilir ve turnuvayı kazanarak siz de buradaki ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Örneğin bu turnuvanın birinci sırasındaki katılımcı 201 lira ödül alacak. İkinci sıra 131 lira, üçüncü sıra 100 lira ve en sondaki yani 60. sıradaki katılımcı 6 lira 20 kuruş kazanacak. Katılım şartlarını inceleyelim. Arkadaşlar, tüm turnuvaların belirli şartları bulunuyor ve çoğu turnuvaya katılmanız için en önemli şart Binomo'ya yaptığınız yatırımın turnuvadaki başlangıç bakiyesinden daha fazla olması. Ayrıca tüm turnuvaların kendine özgü de şartları bulunuyor. Bunları da incelemenizi tavsiye ederim. Ayrıca grafik analizi yapabilmeniz için sizlere bir de çizim aracı sunulmuş. Bu bölümden çizim araçlarına tıklayarak ve kullanmak istediğiniz çizim aracını seçerek, ayrıca renk ve sınırlarını belirleyip uygula diyerek grafik ekranında dilediğiniz çizimi yapabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bu çizgiler grafik analizlerinin vazgeçilmezidir. Çizimi bitirdikten sonra bu bölümden çizmeyi bırak diyerek kaldığınız yerden işlemlere devam edebiliyorsunuz. Ayrıca daha önceden oluşturduğunuz çizimlerin hemen üzerine gelip sağ tıklayarak bu çizimi silebiliyorsunuz. Binomo yeni güncellemesiyle sol kısımdaki menüsünü daha da fazla kullanılabilir hale getirmiş. En üstteki roket ikonuna dokunduğunuzda yeni işlem araçlarına ulaşabileceğiniz bir pencereyle karşılaşacaksınız. Dilerseniz eski grafikle ve dilerseniz yeni grafikle bu işlem araçlarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca açılan sayfada eğer işlem araçlarını kullanamazsanız, yani örneğin çizim araçlarını kullanamazsanız hemen bu bölümdeki eski grafiğe geri dönün seçeneğine tıklayıp daha basit kullanımlı grafiğe geçebilir ve işlemlerinize devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün Binomo'nun yeni çizim araçlarıyla ve turnuvalar isimli etkinlikleriyle karşınızdaydık. Benzer videoların devamı için kanalıma abone olun ve tüm bildirimlerinizi açarak yeni içeriklerden anında haber alın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.